Sevgili izleyiciler, Türkiye hızlı bir şekilde seçim sürecine girdi. Altılı Masa'nın adayı kim olacak? Yaklaşık bir yıldır muhalefet bunu tartışıyor. İktidar da bu konuyu tartıştırıyor. Yine dün Altılı Masa'nın 10. toplantısı gerçekleştirildi. Toplantının ardından gelen kulis bilgilerine göre CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortak aday olabileceği belirtiliyor. Gazeteci Barış Yardakaş toplantıyla ilgili kulis bilgilerini aktardı. İddia şu şekilde: Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu ve Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal'ın desteklediği, buna karşılık Meral Akşener'in sessiz kaldığı, Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu ve yine Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın ise bu konuda sessiz kaldığı iddia edildi. Yine gelen kulis bilgilerine göre Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığının kesin olduğu belirtiliyor. Değerli izleyiciler, bunu her zaman söylüyorum. CHP'deki bir grup kişi ısrarlı bir şekilde inatla Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istiyor. Şimdi Türkiye'nin yapısını düşündüğümüzde Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan karşısında seçimleri kazanma şansı %0 bile değil. Milletin istediği adaylar belli. 6 lider yaklaşık 10 defa bir araya geldi ve 10 toplantının ardından da aday konusunda net bir açıklama çıkmadı. Şunu açıkça belirtmek istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı olursa İyi Partili seçmenlerin en az %50'si, Saadet Partili seçmenlerin en az %90'ı, diğer taraftan Deva ve Gelecek Partili seçmenlerin de yine yarısından fazlası Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermez. Diğer taraftan AK Parti'ye küsmüş olan seçmenler var. AK Parti'ye küsmüş olan seçmenler de Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir adaya oy vermezler. Bu Türkiye'nin siyasi yapısına uygun değil. Milletin istediği adaylar belli. Bütün anketlerde istisnasız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın ismi ön planda çıkıyor. Diğer taraftan yine anketlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ismi ön plana çıkıyor. Eğer Millet İttifakı gerçekten seçimleri kazanmak istiyorsa anketlere ve Millet İttifakı seçmenlerinin görüşüne başvurması gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsi olarak adaylığına karşı değiliz ancak seçilebilir bir aday olması gerekiyor. Dikkat edin, bütün AK Parti medyasında AK Parti'ye yakın gazeteciler sürekli olarak adaylığı Kemal Kılıçdaroğlu'nun hak ettiğini iddia ediyorlar. Ve yine bu kanallarda adeta Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması için kampanyalar yapılıyor. Yine hükümete yakın, AK Parti'ye yakın birçok anket şirketi son kamuoyu yoklamalarında Kemal Kılıçdaroğlu'nu Erdoğan'ın 3-4 puan üzerinde göstermeye başladı. Buradaki amaç tamamen CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortak aday olmasını sağlamak. Göreceksiniz, ortak aday olduktan sonra aynı anket şirketleri Kemal Kılıçdaroğlu'nu 35-40 bandına çekecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ise yine daha yüksek bir oranda gösterecek.
Burada çok ciddi bir oyun var değerli izleyiciler. Eğer Millet İttifakı millete umut vermek istiyorsa milletin istediği adaylar belli. Bu adayın sağ seçmenden oy alabilecek, AK Parti'den kopabilecek küskün seçmenleri de ikna edebilecek bir aday olması gerekiyor. Sizce Kemal Kılıçdaroğlu özellikle AK Parti'ye küsmüş seçmenleri ikna edebilir mi? Saadet Partisi'nin tabanı çok gönüllü bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verir mi? Yine aynı şekilde İYİ Parti'nin, Deva Partisi'nin, Gelecek Partilerinin tabanları Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verir mi? Ben açık açık söylüyorum. Evet, Cumhur İttifakı'na kesinlikle oy vermeyi düşünmüyorum. Ancak tıpış tıpış da bizim irademiz alınmadan, bizim fikrimiz sorulmadan, inatla seçmenin görüşü dikkate alınmadan Kemal Kılıçdaroğlu aday yapılırsa gidip asla tıpış tıpış oy vermeyeceğimi buradan açık ve net bir şekilde ilan ediyorum.